Herkese merhaba. Akıllı Ticaret'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Akıllı Ticaret ekibinden Hale. Bugün birlikte Akıllı Ticaret panelimizi nasıl yapım aşamasına alabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Henüz tamamlanmamış veya görüntülenmeye hazır olmayan sitemizi yapım aşamasına alırız. Bu sayfalarda yaygın olarak yapım aşamasında ya da çok yakında mesajları kullanırız. Siteniz henüz görüntülenmeye hazır değilse ya da sitenizi süreli olarak kullanıcılara kapatmak istiyorsanız bu işlemi yapabiliriz. Bu işlemi Akıllı Ticaret panelimiz üzerinden nasıl yapacağımıza birlikte bakalım. Bunun için Akıllı Ticaret panelimize giriş sağlıyoruz. Ayarlar, Genel Site Ayarları sekmesine tıklıyoruz. Site Ayarları sekmesinde yapım aşamasında sayfasını açık hale getirmemiz ve ön belleği yenile butonuna basmamız yeterlidir. Yapım aşaması sayfasından sitemizi çıkarmak için kapalı butonuna tıklayıp ön belleği yenile butonuna basmamız yeterli olacaktır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.